Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, arkadaşlar yeni bir seriye başlayacağım. Bu almış olduğum ürünleri sizlerle beraber paylaşacağım. E, bu aldığım ürünler hakkında biraz konuşacağız. Ben ürünleri aldığım gibi sizlerle paylaşmadım, paylaşmayacağım arkadaşlar. Yaklaşık her aldığım ürün bir sene veya iki sene doldurdu. Yani kullanıp da tecrübe ettiğim ürünleri sizlerle paylaşacağım. Avantajlarını ve dezavantajlarını paylaşacağım. Yani bu böyle bir seri olacak. Bir atölyemle alakalı, kullandığım malzemelerle alakalı birkaç tane video paylaşacağım sizlerle. Şimdi ilk önce almış olduğum, memnun kalmış olduğum bir ürünü sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle R T R Max'ın akülü darbeli somun sökme ee, matkabını inceleyeceğiz. Arkadaşlar ben bunu alalı yaklaşık bir buçuk sene falan oluyor. Gayet memnunum. E, şimdi hep beraber size bir kutuyu açalım. Arkadaşlar şöyle bunun garip bir açma şeyi var. Bir türlü alışamadım. Evet, ürün şu anda karşımızda. Arkadaşlar kutu aynen bu şekilde. Bir tane şarj cihazı, bir tane yedek adaptör ve cihazımız burada arkadaşlar. Arkadaşlar cihaza baktığımız zaman öncelikle şurada bir tane sökme ve sıkma yönü var. Ortası kilit oluyor arkadaşlar. Mesela şöyle bastığımız zaman gayet güçlü, gayet güçlü bir fırçasız motoru var arkadaşlar. Yani kömürlü falan değil. Şu kısmı metal. Bastığınız zaman şu kısmında gayet güçlü bir ışık var yani arkadaşlar. Ee, söktüğünüz zaman aydınlatıyor. Şurada detaylı özellikleri var arkadaşlar. Şöyle size yakından göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar bu iki bin on yedi üretimi bir makine. seksen dakikada şarj oluyor. Ee, burada dönme hızı var, tork hızı var arkadaşlar. Ve burada detaylı e, matkabın markası ve modeli mevcut. Şimdi fazla uzatmadan bir iki deneme yapalım. Bir e, kirlenmiş somunları söküp yapmaya çalışalım. Bir size göstereyim. Bu kutu içerisinde bunun lokmaları gelmiyor arkadaşlar. Ayrıyetten almanız gerekiyor. Şurada şöyle ben aldım. Şöyle, şöyle uzun, ince uzun kısmı alırsanız çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. Yani böyle dar bu lokmalardan ben de gayet memnunum. Şimdi sizlerle birkaç deneme yapalım. Siz de göreceksiniz zaten gücünü. Yani rahatlıkla bir araba bijonunu sökebiliyorsunuz. Sıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hep beraber denemesini yapalım. Arkadaşlar şimdi on dokuzluk bir bijon sökeceğiz. Bakalım sökebiliyor mu?
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kolaylıkla söktü. Şimdi tekrardan takalım. Bu arkadaşlar somunu takarken cihazla takın, ilk önce tutturun, sonra takın. Bayağı bir sorun yaşarsınız. Yağma yaparsanız anlayamazsınız. İlk önce elin, elinle diktiğinizi bir diktiğine emin olun. Şimdi de sıkalım. Arkadaşlar bijon sökme kısmı başarıyla geçti. Şimdi bir de paslanmış civatalarda deneyelim, somunlarda deneyelim nasıl bir gücü diye. Evet arkadaşlar şu anda bayağı bir eski bir teker e, paslanmış. Şimdi bunu bir sökmeye çalışalım. İnşallah arkadan dönmez. Kaçmış bu ya? on yedi değil mi bunlar? Bunlar da on dokuz dokuz. Söküyorum bak. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kolaylıkla söktü. Tabi arkadaşlar bunların bataryaları bir ömrü var. Yani bataryanın ömrü bittiği zaman cihazın performansı düşebiliyor. Bunu da göz önünde bulundurmalısın ama ben bir buçuk seneden beri daha bir sıkıntı yaşamadım. Eğer böyle ara sıra kullanıyorsanız, bu zaten profesyonel bir cihaz. Yani işinizi görecektir ve işinizin nasıl hızlandığını siz de göreceksiniz. Ben gayet memnunum. Size de öneriyorum arkadaşlar bunu almayı. Şöyle cihazın görüntüsü. Ve arkadaşlar yani biraz da ağır yani. Bir ağırlığı var. Çünkü metal şanzımanı var arkadaşlar. Ben memnunum. Eğer almak isteyen varsa alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da böyle bir ürün. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.